Merhabalar, Sedadan Lezzetler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yelpaze kabak kızartması yapmak istiyorum. Bu tarifi mutlaka ve mutlaka deneyin diyorum. En başından söyleyeyim. Sonuna kadar izleyin zaten. Sizler de göreceksiniz ve anlayacaksınız beni. Muhteşem bir tarif. Kabak sevmiyorum diyenleri bile 2-3 tane kabak yedirebilecek bir lezzeti var. Ben bunun için şöyle gördüğünüz gibi baby kabaklar kullandım. Küçük küçükler ama sizler büyük kabak da kullanabilirsiniz. Ama tavsiyem ince kabak bulmanız. Çünkü çok kalın olursa aralarının o çıtırlığını korumadan pişmesini sağlar. Bu yüzden biz bunu istemiyoruz. Küçük ince kabaklar tercihiniz olsun. Kabakları videoda gördüğünüz gibi kesiyorum. Baş kısmına doğru çentiklerle bırakıyorum ki oradan tutup kızartmamız ve yememiz kolay olsun. O kısmını kesmiyorum, tamamını ayırmıyorum. Tabi dilerseniz bu şekilde değil de küp küp yapıp kızartabilirsiniz. Aynısı olacaktır. 3 yemek kaşığı mısır unu, 2 yemek kaşığı beyaz un, birer çay kaşığı karabiber, tuz, pul biber ve de 1 yemek kaşığı tatlı toz biber kullandım. Onları şu şekilde gördüğünüz gibi hepsini güzel bir şekilde harmanladım. Geniş bir kabada 2 adet yumurtayı kırıp 1 çay kaşığı ucuyla tuzu ilave edip güzel bir şekilde yumurtamı da çırpıyorum. Yumurtaya baharat ilave etmedim çünkü zaten üst katmanında yeterince baharat var. Bu arada baharatı sayarken unuttum. Nane de koydum. Nane inanılmaz lezzetli yapıyor. Mücver tadında bir kabak kızartması yiyeceksiniz. Aldığım kabakları şöyle her yerine yumurta girecek şekilde elimle güzel bir şekilde bütün aralarına yumurtayı dolduruyorum. Söylediğim gibi bütün o kabak dilimlerinin arasına yumurtanın girmesi çok çok önemli. Hemen yumurtadan alıp birazcık süzdürüyorum. Mısır unlu karışımın içerisine yine aynı şekilde her yeri un görecek şekilde her yerini una buluyorum. Güzel bir şekilde paneliyorum diyebilirim. Bu sırada kabağın bölümlerinin birbirinden ayrılmamasına da gayret gösteriyorum. Bütün her yerini unladıktan sonra top kısmından, baş kısmından fazla ununu silkeleyip bir tabağa alıyorum. Nane dedim size, nane garip gelmesin. Gerçekten lezzetini katlıyor. Tabii ki nane sevmiyorum, yakıştırmam diyorsanız eklemeyebilirsiniz. Ama mücver lezzetinde çok hoş bir aroma veriyor. Nane tavsiye edebilirim ben. Kırmızı toz biber kullandım ama acı değil. O da sizi korkutmasın, acı olur falan diye düşünmeyin. Renk versin diye birazcık daha pembeleştirsin diye kullanmak istedim.
Derin bir kap kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü kabaklarımız oldukça kalın, her yerinin aynı anda yağ alması gerekiyor. En azından arkalı önü kızarttığınızda. Ben tavama yağımı aldım, kızdırdım ve de kabaklarımı içine attım. Attıktan sonra üzerine bu şekilde yağları gezdiriyorum ki o paneler bir akmadan önce birbirine yapışsınlar. Ardından çatalla aralarını hafif açarak kızartıyorum. Dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Panesini akıtmadan, yani dağıtmadan kızartmanız. Çünkü pane kısmı hemencecik sıyrılabiliyor kabak ıslak bir ürün olduğu için. Bu yüzden dikkatli bir şekilde aralarını kızartarak panesine de zarar vermeden dış kaplamasını kızartmanızda fayda var. Yağlı kağıt, pardon, kağıt havlu serili bir tabağa alıp fazla yağının da emilmesini sağlamayı unutmayın. Kızardılar. Şöyle göstermek istiyorum. Çıtır çıtır nefis bir tarif. Yani hepsini yememek için kendimi zor tuttum diyebilirim. Dereotlu bir yoğurt hazırladım. Dip sos olarak ona batırıp yiyebilirsiniz, servis edebilirsiniz. Yanında da biberli acı sos koydum. Sizler mayonez, ketçapla da servis edebilirsiniz. Sade hali de oldukça zaten güzel. Bütün halde yapabileceğiniz gibi söylediğim gibi dilim dilim de yapıp kızartabilirsiniz. Bunu tarif defterinize ekleyin ve kabaklar bol iken yapın diyorum. İnanılmaz bir lezzet. Kahvaltıda ya da akşam yemeği niyetine ya da bir yancı olarak denenebilir tarif. Ve sizler de beğendiyseniz yorum ve beğeni yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.